Sen götürdün. Götürmedim var. Sen kim götürdü? Annem götürmedi. Sen götürdün.
Ne zaman
Götürmedim var. Sen kim götürdü? Annem götürmedi. Sen götürdün.
ne zaman ben götürdüm?
Götürmedim var. Sen kim götürdü? Annem götürmedi. Sen götürdün.
Ne zaman
Götürmedim var. Sen kim götürdü? Annem götürmedi. Sen götürdün.
Ne zaman ben götürdüm oğlum hastaneye? Sen o zaman uyuyordum dedin, bilmem ne dedin. Seni annen mi yönlendirdi oğlum böyle?
Yok, annemle hiç konuşmuyorum ki. Telefon açmıyor annem bile.
Annen bak gelmeden bir gün öncesi konuştum dedi bak.
Ne nerede konuşmuş? Ben arama açmadı ki ben ikimde de.
Oğlum sen böyle niye böyle bir yalan konuştun? Sen böyle hastaneye götürdü işte koyunu biz gidiyorduk bilmem ne ediyordu. Niye oğlum böyle bir kelime konuştun sen?
Jandarmayla konuştuk. Jandarma aradı.
Jandarma değil, sen röportajda o bayanla konuştuğun zaman sen dedin ki orada işte babam hastaneye götürdü de getirmedi bilmem ne şöyle dedin. Oğlum ben ne zaman götürdüm hastaneye oğlum?
Sen kim, sen mi sen götürdün mü? Annem götürmedi seni hastaneye. Kim götürdü ya?
Oğlum sen on yaşındaki bir çocuk böyle nasıl bir hatırlıyor oğlum? Sen nasıl böyle bir yalan konuştun oğlum? He? Seni, seni annen mi dedi böyle böyle dedi?
Yok, annem demedi bile.
Oğlum sen nerede hatırlıyorsun sen böyle, böyle benim hastaneye götürdüğümü getirdiğimi, hasta Isparta'da çalışmadı. İşte biz şöyle ettik böyle ettik böyle kelimesini kullandın oğlum.
Vallahi aklımdakini söyledim ben. Ne aklımda varsa onu söyledim ben.
Oğlum aklındaki kalanı söyledin de bak ben hastaneye götürdüğüm zaman ben götürdüm de sen on yaşındaki bir çocuk böyle böyle kelimeleri kullanıyor oğlum. Seni kim yönlendirdi oğlum?
Kimse anlamadı bu.
Nasıl böyle bir kelimeyi konuştun oğlum sen?
Ne varsa söyledim işte bana. Aklımda ne varsa söyledim hepsini.
Senin aklında kalanlar bunlar mı oğlum?
Evet.
He?
Evet.
He? Yazıklar olsun sana oğlum. Bana nasıl böyle bir iftira atıyorsunuz lan? Anan mı yönlen anan mı dedi böyle böyle dedi?
Yok, annem demedi bile. Annemle konuşmuyoruz ki.
Oğlum annen dedi lan orada yayında bir, bir gelmeden bir gün öncesi konuştu diye.
Açmıyor ben neyle konuşmuş benimle?
Oğlum bak böyle yalan konuşma oğlum bak. Gerçekleri konuş bak.
Ya açmıyor ben telefonları.
He?
Açmıyor ben telefonları. Ne yalan konuşuyorlar?
Oğlum anan dedi ki gelmeden bir gün öncesi konuştum bak dedi. Oğlum sen bu yalanı nereden konuştun oğlum? Kim dedi, kim dedirtti böyle böyle dedi? Benden çok mu korkuyordunuz oğlum? Ben ne zaman çalışmadım Isparta'da sen böyle böyle yalan konuştun orada? Annen mi aradı, şu diden mi aradı seni? Ahmet deden.
Hiç aramadı ya. Dedem numara yok şurada. Ben de aklıma varsa söyledim. Söyledim. Ben de söyledim hepsini.
Neyse oğlum senin aklında kalan ne oğlum?
Ne kalmış bende?
He?
Ne kalmış aklımda gitmiyor.
Nereye gitmiş gerisi?
Gerisi yok işte. Bu aklımda olanlar bunlar.
Sen ufacık çocuğudun, on yaşındaki bir çocuk uyuyordun. Sen bir de dedin ki orada babam beni gence kaldırdı, bağırdı çağırdı dedin sen. Bu yalan nereden söylüyorsun sen bu yalanı? Nereden kaldı oğlum aklında?
Bunlar kalmış aklımda. Hiç gitmiyor aklımda.
Bundan mı kalmış aklında senin? Benim hastaneye götürdüm öyle mi oğlum seni?
Evet.
Oğlum ben ne zaman götürdüm de sen böyle bir kelime kullandın?
Ama yardım vereyim ha. Hoş la.
Ben gelmeden evi terk et çabuk bakan oradan.
Götürmedim var. Sen kim götürdü? Annem götürmedi. Sen götürdün.
Ne zaman ben götürdüm oğlum hastaneye? Sen o zaman uyuyordum dedin, bilmem ne dedin. Seni annen mi yönlendirdi oğlum böyle?
Yok, annemle hiç konuşmuyorum ki. Telefon açmıyor annem bile.
Annen bak.